Öğrenci? Kaçıncı sınıf?
Öğrenciyim, evet. E, on ikinci sınıf.
on ikinci sınıf. Üniversite için hangi bölümü tercih ediyorsun?
E, gü- Güzel sanatlar, konservatuar.
İşinle ilgili e, bir yerlere gelebileceğini düşünüyor musun? Önceden bir hazırlığın oldu mu?
Kesinlikle. Evet evet. E, bir kere yetenekli olduğumu düşünüyorum. Bunu da eğitimle desteklersek bence e, bir şekilde Türkiye'den kaçabiliriz.
Niye konu Türkiye'den kaçabiliriz'e geldi?
Çünkü global o- olmak istiyorum. E, global olmak için de yurt dışında olmam gerekiyor. Türkiye'de olmamam gerekiyor.
Tamam, o zaman kaçabiliriz demeyelim. İşimi daha iyi orada yapıp e, buraya gelmek veya daha bilinir bir insan olmak, daha girişimci biri olmak gibi. O zaman girişimcilik yanım var.
Evet evet, çokça var, çokça. E, onun dışında biz de geçinmeye çalışıyoruz işte.
İşinle ilgili ne, öğret ne, ne üreteceksin? Güzel sanatlar yani.
E, insan oyunculuk, e, müzik olarak işte müzikal bir ya hazırlıyorum.
Tamam. Kendin bir şey yazıp e, okumak, yapmak
Şu anda bir şarkı besteliyoruz. Ee, eğer iyi giderse ilk şarkımı çıkartacağım bu yaz.
çok iyi.
Ee, onun dışında Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde eğitim aldım oyunculuk için. Ee, bir yandan da bu aralar onun için uğraşıyorum. Bak, bir yerlere girmeye çalışacağım. Umarım şansım yaver gider.
Örnek bir insansın bence.
Ya bence de ben arkadaşlarıma da hep e, yardım ediyorum bu konuda. Çünkü kendileri kendi e, yapmak istediklerini ve gelecek gelecekte planladıkları şeyleri yapamıyorlar bazı etkenlerden dolayı. Belki özgüvensizlik ya da e, kendinden emin olamama. O yüzden onlara her zaman e, hem ilham olmaya hem de yardım etmeye çalışıyorum.
Mükemmel bir girişimcilik ruhun var bence. Benim görüşüm.
Teşekkürler.
Çünkü ben de en azından birkaç tane işi bir arada yapan biriyim. Bir şeye başladığın zaman devamını getirebilen bir karakterim var.
Evet.
Harika. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim, ben de size de kolay gelsin.
Sağ ol.